Arkadaşlar selam. Solid'de iki boyutlu tasarım araçlarıyla devam ediyoruz. Bu dersimizde değineceğimiz olan nokta ilişkiler. İlişkiler bir tasarım için olmazsa olmaz komutlardan biridir. Birçok ilişki komutu var. Bunları inceleyelim. Şimdi görmüş olduğunuz gibi burada bir 200 milimlik bir referans çizgim var. Ve bunun üzerinde birkaç adet farklı boyda ve farklı açıda çizgilerim mevcut. Şimdi ben ilk olarak bunlardan bir tanesini tam tanımlı bir hale getirmek istiyorum. Yani ölçüleriyle, ilişkileriyle tanımlamak istiyorum. Akıllı ölçülendirme dedim. 60 derecelik bir açı yapmasını istiyorum ben ilk çizgimin. Çizgi uzunluğumun da 50 milim olmasını istiyorum. Başlangıç noktasına olan uzaklığım da 35 milimetre olmasını istiyorum. Daha sonrasında bu ikinci çizgimin de bununla aynı özelliklere sahip olmasını istiyorum. Paralel olmasını istiyorum. Yani 60 derece bir açı yapmasını istiyorum. Tekrar akıllı ölçülendirme komutuyla tanımlı bir hale getirebilirim. Fakat daha kısa bir yolu arkadaşlar ilişkiler. Şimdi buradaki ilk çizgim tam tanımlı bir halde olduğu için ikinci çizgimi de bu çizgimin özelliklerine sahip edebilirim. İlk çizgimi seçiyorum. Kontrole basıyorum. İkinci çizgimi seçiyorum. Soldaki açılan kutuda <clears throat> bu ikisi arasında yapabileceğim ilişkileri gösteriyor bana. Şimdi paralel dediğim zaman artık bu ikinci çizgimde birinci çizgim ile paralel oluyor. Kontrol edelim. Onaylıyorum. Bakıyorum açısına. 60 derece. Şimdi 60 dereceyi tıklarsam görmüş olduğunuz gibi beni uyaracak. Çizim aşırı tanımlı diyecek. Çünkü birinci çizgim 60 dereceydi. İkinci çizgini de 60 derece olarak sen ilişki verdin, paralel yaptın. Tekrardan bu ölçüyü vermene gerek yok diyor. İptal diyorum. 60 derece olduğunu öğrendim. Sonrasında ben bir de iki çizgimin boyunun eşit olmasını istiyorum. Şunun boyunu değiştirelim şöyle biraz. Tekrar akıllı ölçülendirme deyip 50 mm yapmama gerek yok. İlk çizgim burada zaten 50 idi. İlk çizgimi seçiyorum. İkinci çizgimi seçiyorum. Eşit dediğim zaman artık ikinci çizgim de 50 milim olarak güncellendi. Kontrol edelim. 50 milim. Aynı şekilde tıklarsam, ölçüyü verirsem aşırı tanımlı olarak beni uyaracak. Çünkü sen iki parçayı eşit yaptın ve tekrar ikincisine de ölçü veriyorsun diyor.
Sonrasında bunun tam tanımlı olmamasının sebebi <clears throat> başlangıç noktası ile arasındaki mesafe. Seçiyorum arasındaki mesafeyi. 50 milim olmasını istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi aynı açılarda, aynı uzunluklarda iki adet çizgim var. Sonrasında bu arkadaşları da, bu çizgileri de tekrar böyle yapmak istiyorsam tek tek seçmeme gerek yok. İlkini seçtim. Kontrole basıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bütün çizgilerimi seçtim. Eşit dersem şimdi ilk çizgim burada tam tanımlı bir halde olduğu için <clears throat> diğer çizgilerim de ilk çizgime aynı özelliklere sahip olacak. Eşit dediğim zaman evet hepsinin boyu 50 mm oldu. Paralel dediğim zaman da hepsi 60 derecelik bir açı yaptı. Kontrol edelim. 50 milim ve 60 derecelik açılar. Görmüş olduğunuz gibi. Daha sonrasında çizgimin üzerine tıkladığım zaman bana sahip olduğu ilişkileri gösteriyor burada. Bu çizgim 1, 2, 3, 4, 5 adet ilişkiye sahip. Solda da görebilirsiniz. Burada diyor ki paralellik ilişkisi var diyor 8. çizgiyle. İlişkilerimi silmek istediğim zaman buradan gelip silebilirim. Kontrole basıyorum. 1, 2, 3, pardon. Tıklıyorum. Kontrole basıyorum. 1, 2, 3. Delete diyorum. Çizgimi komple sildik. Tek tek silelim. İlişkimi seçtim, sildim. İlişkimi seçip siliyorum. Seçip siliyorum. Seçip siliyorum. Altta şöyle bir ilişki var. Bu ilişki arkadaşlar <clears throat> noktanın referans çizgisiyle yapmış olduğu ilişki. Solda da görebilirsiniz ismini, çakışıklık ilişkisi var. Siliyorum. Nedir bu çakışıklık ilişkisi, ona bakalım. Şimdi şöyle bir eğrim var. Bu çizgimi ben bu referans çizgisi üzerinde çakıştırmak istiyorum. Yani bu çizgimin başlangıç noktası bu referans noktasından dışarı çıkmasın. Noktama tıklıyorum. Kontrole basıyorum. Eğrime tıklıyorum. Çakışık diyorum. Sonrasında bu çizgim artık bu referans çizgimden dışarı çıkamaz. Sağa sola veya yukarı aşağı götürdüğüm zaman her zaman bu referans çizgisi üzerinde hareket etmek zorunda. Tekrar bu çizgiyle paralel yapmak istediğim zaman bunu seçiyorum. Bu çizgimi seçiyorum ve paralel diyorum. Evet. Eşit dediğim zaman da boylarını eşitlemiş oluyorum. Diğer bir husus arkadaşlar, bu çizgilerimizi silelim.
Siliyorum. Tekrar bir çizgi daha atacağım. Bu iki, bir referans bir de çizgim arasındaki ilişkilere bakalım. Referans çizgimi seçtim. Kontrole bastım. İkinci çizgimi seçtim. Yatay. Şimdi referans çizgim benim tam tanımlı bir halde ve yatay olduğunu biliyorum. Siyah renkli gözüküyor. Sonrasında ben <clears throat> bu çizgimi de yatay yapabilirim. Yatay dediğim zaman iki çizgim de yatay olarak güncelleniyor. Kontrole bastım. Tekrar çizgimi seçiyorum. Dikey yapmak istediğim zaman bizi uyaracak. Senin alttaki tanımlı çizgin yatay. Sen burada bunu dikey yapamazsın diye. Görmüş olduğunuz gibi çizim aşırı tanımlı, çakışmayı çözmek için buraya tıklayın diyor. Şurada kırmızı olarak bir hata verdi. Çizgin diyor hem yatay hem dikey diyor. Böyle bir şey olamaz diyor. Ama bu çizgimi dikey yapabilirsin. Kontrole bastım. Bu çizgim yataydı. Seçtim. Dikey dedim. Bu çizgimi dikey yapabilirim. Başka bir örnek gösterelim. Tekrar iki çizgimi seçiyorum. İki çizgimi yatay yapabiliyorum. Dikey yapamıyorum. Çünkü bu yatay olduğu için. Aynı doğrultuda. Arkadaşlar bu sabit olan referans çizgisini alacak. Baz alacak. Yani bunu x eksenine indirecek. Aynı doğrultuda dediğim zaman bu çizgimi yataymış gibi düşünebilirsiniz. Bu çizgimi referans çizgimin üzerine yatırdı ve aynı doğrultuda olmasını sağladı. Diğer bir ilişkimiz, çizgimi seçtim. Referans çizgimi seçtim. Ve dik açı. Bu ikisinin ben dik açı olmasını istiyorum. Bu yataydı. Bu belli bir açıla dik açı dediğim zaman ikisini birbirine dik olarak günceller. Tabii dik açıyı sadece şey olarak düşünmeyin. X eksenine dik açı olarak. Şuraya iki tane eğri çizelim. Çizgi çizelim. Şöyle çizdim. Çizgimi seçiyorum. Bu çizgimi seçiyorum ve birbirine dik olmasını istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi sadece bir X ve Y eksenine has bir durum değil bu dik muhabbeti. Sonrasında bakalım. Seçtim eğrimi, seçtim eğrimi. Verebileceğim ilişkilere bakalım. Eşitlik ilişkisi var bir de burada. Doğrultuyu, dik açıyı, paralelliği gördük. Eşitlik muhabbet dediğimiz şey, eşitliği de gördük aslında. Benim bu referans çizgimin boyu 200 mm olduğu için, bunun boyunu da bilmediğim için bu çizgimi referans çizgimin boyuna getirir. Eşit dersem ikisini, görmüş olduğunuz gibi 200 mm olarak güncelledi.
Burası da 200 oldu. Silelim. Eşitlik ilişkisi de bu şekilde arkadaşlar. Boylarını eşitler. Paralellik ilişkisi ikisini birbirine paralel yapar. Ve sadece yani tam tanımlı olmak zorunda değil. Şöyle iki tane farklı açıda şeyim var. Çizgim var. Birincisini seçtim, ikincisini seçtim, paralel dedim. Tekrar gösteriyorum. Seçtim, seçtim, paralel dedim. İkisini de birbirine paralel olarak yapıyor. Doğru üzerindeki ilişkiler komutu bunlar arkadaşlar. Bir de daire üzerindeki ilişkilere bakalım. <clears throat> İki tane dairem var. Bu dairelerimin birini seçiyorum. İkincisini seçiyorum. İkisi arasındaki verebileceğim ilişkiler solda gözüküyor. Dairesel çakışık. Bunu seçtiğiniz zaman arkadaşlar iki daireyi de üst üste bindirir. Görmüş olduğunuz gibi. Hani bunu üst üste geldiği için algılaması biraz zor oluyor. Şimdi şu dairemin çapını biraz küçülteyim. Space'e bastım. Küpümden ön görünüşümü seçtim. Dik olarak bakıyorum çizimlerime. Birinci dairemi seçtim. İkinci dairemi seçtim. Dairesel çakışık dediğimiz şey üst üste çakıştırıyor dairelerimizi. Bir sonraki ilişkimiz teğet. Teğet tıkladığımız zaman arkadaşlar bunların kenarlarını birbirine teğet yapıyor. Şu şekilde. Bir diğer ilişkimiz eş merkezli. Yani adı üstünde zaten merkezlerini eşit noktaya alıyor. İç içe bir konuma getirdi. Daha sonrasında ben birini alıp götürdüğüm zaman diğeri de eş merkezli olduğu için onunla beraber gelecek. Evet, küçük bir hata aldım arkadaşlar, onu düzeltip geldim. Nerede kalmıştık? İkisi arasındaki eş merkezlilik ilişkisine bakmıştık. Sonrasında verebileceğimiz ilişkilerden bir diğeri olan eşitlik ilişkisi arkadaşlar. Mesela şöyle örnek verelim. Bunun çapı 100 mm olsun. Bunun çapı ise 50 mm olsun. Ve bunlar gibi kontrole basıyorum. Birkaç tane daha çıkartıyorum bunlardan. Çaplarını değiştiriyorum. Birçok <clears throat> dairemizin olduğunu düşünelim. Tek tek hepsini siliyorum. Tek tek hepsini aynı çapa getirmektense bir tanesini seçtim. Kontrole bastım. 1, 2, 3, 4. Diğerlerini de seçiyorum. Eşit dediğim zaman hepsini 100 mm olarak düzenliyorum.
Sildim. Diğer bir ilişkimiz. Şimdi ben bu dairemin X'de ve Y'de koordinatlarını şuradan gördüm. Sağda ve yukarıda. Ama ben bunun orijinine aynı doğrultuda olmasını istiyorum. Dairemin merkez noktasına geliyorum. Orijine geliyorum. Şimdi bu arada şunu değinelim gelmişken. Merkez noktasına tıkladığımız için solda noktayı seçtiğin olarak gözüküyor. Daireyi seçersek daire olarak güncelliyor. Noktamı seçtim. Orijin noktamı seçiyorum. Kontrole basıp iki nokta arasında verebileceğim ilişkiler arkadaşlar. Dikey yapabilirsin bunu diyor. Yani aynı doğrultuda yapabilirim ben y ekseninde. Direkt dikeylik ilişkimi sildim. Yataylık ilişkisi verebilirim. Yani yataylık ilişkisi verdiğim zaman bu orijinimle x ekseninde olarak yataylıyor. Bir diğer ilişkim, seçiyorum merkezimi, orijinimi seçiyorum ve çakışık diyorum. Artık dairemin merkezi orijin noktam ile çakışık. Yani tutup sürükleyemiyorum artık bunu ben. Sonrasında bir de ölçü verdiğim zaman tam tanımlı bir hale gelecektir. Ve görmüş olduğunuz gibi daire ilişkileri de bu şekildeydi. Şimdi bir de daire ve çizgi arasındaki ilişkilere bakalım. Dairemi seçiyorum. Şuraya bir daire attım. Bir tane de çizgi çekiyorum. Dairemi seçtim, çizgimi seçtim. İkisi arasında verebileceğim ilişki arkadaşlar teğet. Sonrasında yine dairemi seçiyorum. Orijinimi seçiyorum ve çakışık diyorum. Tabi bu arada çizgi gelmedi ama çizginin boyunu uzattığım zaman bu bunu her zaman teğet olarak keser. Bir diğer ilişkilere bakalım. Verebileceğimiz ilişkilere. Bir tane dikdörtgenim var. Bir tane çizgim var. Çizgimi seçiyorum. Dikdörtgenimin herhangi bir kenarını seçiyorum. <clears throat> Buradaki ilişkilerimizi incelemiştik. Nokta yapalım. Çizgimin başlangıç noktasını seçtim. Dikdörtgenimin bir kenarını seçiyorum ve bana burada solda verebileceği ilişkileri gördüm. Orta nokta diyor. Noktam solda. Çizgimi seçtim. Orta nokta dediğim zaman arkadaşlar çizgimin başlangıç noktasını dikdörtgenimin orta noktasına bir kenarının orta noktasına getirmiş oluyor. Görmüş olduğunuz gibi. Bir de diklik ilişkisi verelim bunlara. Çizgimi seçtim. Dikdörtgenimin bir kenarını seçtim. Dik açı olmasını istedim. Ve dik olarak Çizgimi güncelledim. Sonrasında dairemi seçiyorum, çizgimi seçiyorum ve çizgime teğet olmasını istiyorum. Şu an olmamış olabilir. Hani olmamış gibi gözüküyor olabilir fakat dairemi yukarı doğru götürdüğüm zaman bu her zaman buna teğettir. Bir de dikdörtgenimin kenarıyla teğet yapalım dairemizi. İkisini seçiyorum kontrolle. Teğet dediğim zaman artık bu ikisine de teğettir. Görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar ilişkiler komutu bu şekildeydi. Tasarımlarımızda kullanacağız zaten. Pekiştirmek amaçlı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sonraki videoda görüşmek üzere.